Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Alanya'dan sesleniyoruz. Yanımızda restoran ve emlak sektöründe faaliyetlerini gösteren Devran Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini ve firmalarını tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Devran Bey. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden, organizasyonlardan, her şeyden bahsedeceğiz menünüzden. Ama öncesinde sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz? Hem restoran alanında hem de emlak sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Önce sizleri tanıyalım, sonra da yaptığınız faaliyetlerden biraz bahsedelim lütfen.
Adım Devran Gök. 1992'den beri müşterilerimize ve Alanya halkına hizmet sunuyoruz.
Aslında yıllardır bu alanda, restoran alanında burada Alanya halkına hizmetlerini sunuyoruz restoran olarak. Peki biraz burada yaptığınız faaliyetlerden bahseder misiniz?
Öncelikle büyük yaş kategorisine göre canlı müziklerimiz, genç kategorisine göre DJ'lerimiz, o şekilde hizmet sunuyoruz.
Aslında burada birçok organizasyona ev sahipliği yapıyorsunuz. Peki kişiye özel, özel günlerde de organizasyonlar yapıyor musunuz?
Evet, öncelikle doğum günleri kişiye özel, arkadaş arasında organizasyon yapabiliyoruz.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterileriniz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Tüm sosyal medya platformlarından bize ulaşabilirler.
MEMOŞ Restoran kullanıcı adıyla tüm sosyal platformlarda bulunuyorsunuz. Orada adres ve iletişim bilgilerimiz de mevcut ve aynı zamanda menü içeriğimizi ve ürünlerimizi görüntüleyebilirler. Peki Devran Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz sizlere. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum ama öncesinde son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
1992'den beri güzel ve kaliteli hizmet veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Tüm izleyicilerimizi davet ediyoruz. Teşekkür ederiz, iyi günler dileriz.
Devran Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Tüm izleyicilerimizi mekanımıza davet eder. İyi günler dilerim.